Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Eğer sınavlardan, ödevlerden ve günlük hayattan sıkıldıysanız size ufacık bir mola. Şu kadarcık. Molanız bu videoyu başından sonuna kadar izlemek. Bugün sizinle birlikte sıkıldıysanız kesinlikle izlemeniz gereken videoları izleyeceğiz. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup iki yüz bin olmama destek olduysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Bu neymiş böyle? Var ya, böyle manyetik şeyleri aşırı severim. Aşırı rahatlatıcı değil mi sizce de? Böyle çekip çekip koparmak istiyorum şu an onu. Peki bu nedir? Robotumsu bir şey mi bu? İğrenç. Kalem mi bu ya? Düz bir çizgi mi çiziyor bu şey? Resmen cetvel yerine bu aleti yapmışlar. İnanamıyorum şu an. Hiç gerek yok. Düz cetvellerden ne istiyorsunuz? Ne güzel düz cetvellerimiz var ya. Hiç böyle robotumsu şeylere hiç gerek yok. Yok. Şu an sanırım ben sizi aldım. Rahatlatıcı videonun içine attım. Ne güzel bir şey ya bu. Ama tek bir alanı yapma abi, ne yapıyorsun? Aha, oradan bir şekil çıkaracak. O yüzden böyle şeyler yapıyor. Hmm, hadi bakalım sonunu göster. Sonunu göster, bekleyemiyorum. Göstersene. Çok enteresan şeyler oluyor şu an. Ağaçlar yaptı. Size hem rahatlatıcı videoyu hem de yetenek videosunu aktarmışım ya. Şuna bakın. Pencereye yapılan şu sanat eserine bakın. <gasps> Köpke de var. Kesinlikle benim camıma böyle bir şey yapılsaydı sanata saygıdan hiçbir şekilde o camı silmezdim. Muazzam görünüyor. Şöyle bir şey mi be? Muazzam değil mi sizce de ya? Ben uçmak istiyorum ya. Gerçekten uçmak istiyorum. Lütfen biri beni uçursun. Ama uçakla değil. Çok kıskandım. Keşke ben de yapabilsem ya. Yine golf oynayarak oradan deliğe girerse ama. Ama girerse var ya, imkansız derim. Ciddi olamazsın şu an. Yalnız hayatımda gördüğüm en profesyonel bir golf oyuncusu ya bu. Ama o topa deliğe girsin diye birçok kez denenmiş. Şu yan taraftaki toplara bakın. Hayatınızda hiç şöyle bir camın üzerinden yürümek ister miydiniz? Ben hayatım boyunca hiçbir şekilde istemezdim. Aşırı korkunç. Kesinlikle şöyle videolar yükseklik fobimi ortaya çıkarıyor ya. Aşırı korkunç. Ya o cam kırılır da düşersen? Bunu hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Bu nasıl bir güvenilirlik yani? Cama gerçekten bu kadar güvenmeniz beni şaşırttı. Ben insanlara bile tam olarak güvenemezken cama hiçbir şekilde güvenemem. <laughs> Hayır. Şu an ise bayağı rahatlatıcı video ya. Abilerin senkronuna bakın. Nasıl hareket ediyorsunuz öyle? Hiçbir şekilde yapamam. <laughs> Evet, o sırada ben. <laughs> Çok güzel ya. Evet, şu an bayağı üst düzey insanların bu gemide olduğunu düşünüyorum. Resmen Titanic gibi değil mi? Olaya bakın. Bir sürü camlar var. Ne kadar çok kişi taşıyor öyle. Titanic'ten sonra gördüğüm en büyük gemi ya bu. Titanic'i de canlı görmedim de yani. Filmde gördüğüm kadarıyla en büyük gemi.
Yani aslında şöyle bir gemide seyahat etmek isterdim belki. Hiç yapmadığım için nasıl bir his olduğunu bilmiyorum. Siz hayatınızda hiç gemiyle yolculuk yaptınız mı? Yorumlara yazın nasıl bir histi, biz de yapalım mı? Yorumlara. Oha, kanepeye bakın. Kanepe resmen yatak olabiliyor. Abla o kanepe sana biraz fazla ya. Kanepenin yarısından bile küçük kalmışsın. Bana ver onu en iyisi sen. Örümcek adam hayranları kesinlikle bu alete bayılacak şu an. Bu bir ağ atan oyuncak ya. Aşırı tatlı değil mi? Ben örümcek adam hayranı olmasam bile şu an hayranı oldum ya. Muazzam bir şey. Kapıyı açabiliyor musun? İp o kadar güçlü mü acaba? Kapıyı açabilecek misin derken açmadın. Açmadığın için de bu oyuncağı almıyorum kardeşim. Kusura bakma. Bu ne peki? Kovaya su dolduruyoruz. Ne bu ya? Aa, ne güzel bir şey. Fıskiye. Ama bitkileri sulamak için bu aleti nasıl bir şekilde kullanabiliriz onu pek algılayamadım ama süs dekor herhalde. Fıskiye efekti vermek için. <laughs> Biraz değişik, evet, hiç gerek yok. Yalnız büyük ihtimal şöyle bir görüntü hayatınızda ilk kez görüyorsunuzdur ya. Resmen bu videoyu çeken kişinin duş başlığına kuş yuva mı yapmış? Banyona kuş nasıl girdi de yuva yaptı? İnanamıyorum. Nasıl bir şey ya? E şimdi o yuvayı bozunca da günah. Ne yapacak bu kişi? Kafamda deli sorular. Bu gece bana uyku yok. Bu kişi ne yapacak? Al işte. Şu an bataklıkta mıyız? Çamur yağının üzerinde nasıl batmadan yürüyebiliyoruz? Nasıl bir ortam ya burası? Aslında slime gibi, trambolin gibi bir şey değil mi? Bayağı keyifli görünüyor ama bir anda oraya bassan ne gülerim var ya. Buyurun efendim, Big Mac servisimiz hazırdır. Bunca yıldır hamburger yerim, şöyle bir şovla karşılaşmadım. Bence bu hamburgeri yiyen kişi bayağı şanslı şu an. Bu nasıl bir... Aa, nasıl bir şey ya bu? Abi bence oturma ama sen bilirsin yine de. Hayatımda ilk kez böyle eğilip bükülen slime'si yapıya sahip bir sandalye görüyorum ya. Ne işe yarıyor ki? Hiç kimse oturamadıktan sonra ne anladım bu işi? Saçma bir şey ya. Alın size okul kitaplarında öğretilmeyen bir bilgi. Yani bu bilgiyi günlük hayatta da öğrenmesem çok bir şey kaybetmezdim bence. Alışveriş arabaları yürüyen merdivenlerden bu şekilde çıkıyormuş. Alın bu bilgiyle de ne yaparsanız yapın. Hayatınızda hiç pancarlı spagetti yemiş miydiniz ve görmüş müydünüz? Ben şu an ilk kez görüyorum. Acaba tadı nasıldır? Rengi aşırı iyi değil mi yalnız? E resmen ketçaplı salçalı spagetti gibi bir şey bu. Bu nasıl bir şey? Aa, bu dolgu köpüğü. Nereden biliyorsunuz diye sorun. Bir sorun bakayım. Çünkü bilirim, ben bundan ayna yapmıştım ve bu aralar yine bir şeyler yapacağım. Bunun videosunu da çekeceğim. İzlemede kalın ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Video geldiği anda haberiniz olur. Aşırı rahatlatıcı değil mi ya? Muazzam bir şey. Ne yiyorlar bunlar? Kadayıf falan mı? Ne bu? Pankeye de benziyor ama. Abi canım çekti ya. Canımız sıkıldı. Video izleyelim dedik. Şu yaptığınız şeye bakın ya. Ama bu olay nedir? Soğuk mu? Ya sıcak. Gerçekten o videoya benzemiyor mu şu an? Abinin her yeri buz tutmuş. <gasps> Ankara ayazında iki saniye kalınca ben. Korkunç. Abi bir de yiyor musun onu ya? Oha, nasıl oldu böyle bir şey? Burada bir fizik olayı var. Nasıl bir olay bilmiyorum ama gerçekten muazzam değil mi ya? Hayatınızda canlı bir tavus kuşu gördünüz mü? Ve şuna bakar mısınız? Oo, Oh, oh, oh. Sen bu kadar güzelliği nasıl arkanda taşıyabiliyorsun ya? Ben görmüşüm ama tüyleri bu kadar güzel olduğunu görmemiştim. Çok güzelmişsin sen. O renkler nedir öyle? Aa, ay çok tatlı bir şey bu. Suyun içindeki konileri bulup görevliye veriyor. Yardım ediyor ona. Ay, <laughs> muazzam görüntüler. Bir şey diyeceğim. Şu an bu terslikte bir iş var arkadaşlar. Nasıl ya? Bu abinin ön tekerleklerini arkaya mı taktınız? Nasıl gidiyor? Geri geri mi gidiyor bu araba? Bu şey mi ya? İnsanlarla muhatap olmak istemiyorum montu. Benim bu monttan almam lazım. Bazı muhatap olmak istemeyeceğim insanlara karşı bu montu giymek istiyorum. Evet. Oo, değişik bir tarzda saçımızı toplayacağız. Nasıl yaptın ya o hareketi? Ne tatlısın sen. Saçları uzun olanlar bu hileyi deneyebilir mi? Gerçekten oluyor mu yorumlara? Şu dünyada çok becerikli insan gördüm ama bu abiler gibi gerçekten bu kadar senkronlu çalışan ve becerikli abi görmedim. Şuna bakın ya. Yukarıdaki kişiye nasıl toprağı atıyor ve o kürek nasıl hiç kafanıza gelmiyor? Ben atsam net iki saniyede kafamda o kürek ya. Minnak bebeklerin saçları bu şekilde mi kesiliyormuş? Ben hiçbir şekilde saçları kesilmiyor sanıyordum. Büyüyünce kesiliyor sanıyordum. Evet, her gün yeni bir bilgi. Ne güzel bir şeymiş. Bana da verin, ben de keseyim. Kesilir mi acaba benim saçlar? Şöyle bir manzara mı be? Gerçekten. Şöyle bir yolda gitmek mi? Aşırı huzur verici değil mi? İki saniye bu yolda yürüsem vücudum huzur kaplar ya. Dünyanın en mutlu kişisi ben olurum net. <laughs> Bu ne ya? İnanamıyorum. Kuşun saçı mı var? Peruk mu taktınız kafasına? Hem de yeşil. <laughs> Aşırı komik duruyor. Kahküllü mahküllü. Bu saçlı kuşu birine benzetiyorum ama kim? Abi o nasıl bir tarzdır ya? Punkçı abimiz herhalde de. Saçlarına ne yaptın? Köpek balığı mı? İnanamıyorum. Yuh! Aşırı marjinal değil mi ya? <laughs> Bu kediyi kim bu kadar üzmüş ya? Bu kediye tepki vermeyecek kadar hüsrana uğratan kim? Hı, bana bunun cevabını verin. Hayattan bezme şeklim ektedir, görüyorsunuz. Bu kedi eşittir ben. Hayatınızda hiç temperli camlı bir klozet kapağı görmüş müydünüz? Böyle bir şey gerek var mıydı peki? Camın üzerine oturmak mı? Enteresan. Ne yaşanacak şu an? Onun içinden geçeceğim deme. Ne? Dünyanın en ince kişisi olursun gerçekten eğer o tenis raketinin içinden geçersen. Oha abi ya öyle kalırsan? Bak insanlar hep bu yüzden bir yerlerde sıkışıp kalıyor. Abi o nasıl bir elastiklik ya? Bir şey diyeceğim, geçecek var ya. Adım kadar eminim şu an. Ama bayağı zorlanıyorsun.
Popo kısmı geçecek mi acaba? Biri yardım etsin ya. Aa, gerildim. Bir geçiyor. İnanamıyorum. E bu tek bacak kaldı diğer tarafta. Oha ama oha yuh. Hayatımda gördüğüm en değişik ördekler bunlar. Ne kadar güzel görünüyor. Sanki bir ressam tarafından çizilmiş gibi değiller mi? Aşırı tatlı. Oraya bir tane güvercin kaynamış ya. <laughs> O güvercin ne yapıyor orada şu an? Bu ne be böyle? Işın kılıcı mı? Fenerli ışın kılıcı. Bir şey diyeyim mi? Böyle bir şeye ihtiyacım var şu an. Nereden bulabilirim? Sevmediğim insanların gözlerine bunu tutturacağım. Sonrası muallaklı. Net ihtiyacım var ya böyle bir şeye. Aşırı güzel. Özellikle gece eve dönerken falan aşırı güzel değil mi ya? Halı silkeleme videosu izliyoruz ama bu çıkan tozun haddi hesabı yok şu an. <laughs> Ne yaptınız Allah aşkına? Bu halının üzerine bunca zaman nasıl oturabildiniz inanamıyorum. Şöyle bir görüntü benim halımdan çıksa. Bir daha halı sermem herhalde. Bu ne, para sayma makinesi mi? Bu kadar paramız yok ki paramızı saysın ya. Orada bir yirmi üç lira mı çıktı? elli altı, kırk dört, yirmi dokuz, elli yedi, elli altı, yirmi dokuz, on dokuz. Hmm. Hepsini onluk, beşlik, yüzlük şeklinde ayırdı. Baya güzel. Ben atarım bir lira. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte sıkıldığınız zaman kesinlikle izlemeniz gereken videolara baktık. Videonun sonuna kadar gelebildiniz mi? Yorumlara yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.